Maneviyat büyüklerinden Hatem-i Asam Hazretleri sohbetini hiç kaçırmayan cemaatine şöyle bir soru sormuş, demiş ki: Uzun zamandır beni dinliyorsunuz. Ne öğrendiniz benden? Anlatın bakayım. Anlatmışlar anladıklarını. Maneviyat büyüğü mühimsememiş anlattıklarını da demiş ki: Siz benden asıl mühim olanı öğrenmemişsiniz. Benden sadece şu iki şeyi öğrenseniz yetip de artardı bile. Birincisi kendinizde olana kanaat etmeniz, ikincisi de başkasında olana haset etmemeniz. Hatem-i Asam ilave etmiş: İşte benim size anlattıklarımın özeti budur. Kendinizde olana kanaat edeceksiniz, başkasında olana da haset etmeyeceksiniz. Siz böyle bir teslimiyet içinde olur da Allah'ın kendiniz ve başkaları hakkındaki takdirine böyle gönülden razı olursanız bilin ki Allah da sizden razı olur. Bunu sakın unutmayın. Kim kendi nefsi için tedbir almaktan vazgeçip onu Allah'a havale ederse Allah-u Teala onun tedbirini en güzel şekilde üstlenir. Tedbir övülen ve yerilen olmak üzere iki kısma ayrılır. Yerilen tedbir, nefsin arzularını amaçlayan, içinde Allah'ın rızasının bulunmadığı her tedbirdir. Günah işlemek, gaflet sebebiyle elde edilen bir arzu, riya ve gösterişle yerine getirilen bir ibadet gibi. Bütün bunlar yerilmiştir. Çünkü bu davranışlar ya azabı ya da hakikatten perdelenmeyi gerektirir. Her kim akıl nimetini bilirse, kendisini Allah'a ulaştırmayan ve onun sevgisine sebep olmayan tedbirler konusunda Allah'tan utanır. Akıl, Allah'ın kullarına bahşettiği en büyük nimettir. Allah-u Teala varlıkları yaratıp onlara yaratılış ve sürekli yardımı bahşedince, bütün mahlukat onun meydana getirmesi ve sürekli yardımında ortak oldular. Bütün mahlukat bunda ortak olunca, Hak Teala insanı diğer mahlukattan ayırmayı istedi ve ona akıl nimetini bahşetti. Onu akıl ile güçlendirdi. Akılla onu diğer hayvanlardan üstün kıldı ve akılla insana olan nimetini tamamladı. Şüphesiz dünya ve ahiret düzeni akılla aklın kemaliyle, aydınlığı ile ve nuru ile tamam olur. Akıl nimetini Allah katında hiçbir değeri olmayan dünya düzeni için sarf etmek, bu nimete nankörlük etmektir. Akıl nimetini ahiret işlerini düzene sokmak için sarf edip, kendisine iyilikte bulunan ve kendi nurundan bahşeden Allahu Teala'nın şükrünü yerine getirmek ise onun için daha uygun ve daha doğrudur. Bundan dolayı Allah'ın sana bahşettiği aklı dünya düzeni için sarf etme.
Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünya hakkında şöyle buyurmuştur. Dünya pis bir laşedir. Yine bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Dahhak'a radıyallahu anh yemeğin nedir diye sordu. Dahhak et ve süttür cevabını verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunlar yenildikten sonra neye dönüşür diye sordu. Dahhak, ey Allah'ın Resulü, senin de bildiğin şeye dönüşür diye cevapladı. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala Adem oğlundan çıkanı dünya için bir örnek kılmıştır buyurdu. Övülen tedbir ise seni Allahu Teala'ya yaklaştıran tedbirdir. Ödeyerek veya helallik dileyerek kul hakkından kurtulmak, alemlerin Rabbi olan Allah'a tövbe etmek ve felakete sürükleyen nefsin arzuları ile şeytanın sapkınlığını yok eden tefekkür gibi. Şüphe yok ki bunların tümü övülen tedbirdir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir saatlik tefekkür yetmiş yıllık nafile ibadetten daha hayırlıdır. Dünyada yapılan tedbir iki kısma ayrılır. Dünyada dünya için alınan tedbir ve dünyada ahiret için alınan tedbir. Dünyada dünya için alınan tedbir, övünmek için mal toplamak ve biriktirmektir. Her ne zaman o kişinin dünyalığı artsa, gaflet ve aldanışı da artar. Bunun belirtisi o dünyalığın kendisi Allah'ın emirlerinden alıkoyması ve yasaklarına sürüklemesidir. Dünyada ahiret için alınan tedbir ise helalinden yemek, muhtaçlara dağıtmak ve insanlara muhtaç olmamak için ticaret yapmaktır. Bunun belirtisi mal çoğaltmamak, saklamamak, iyilik yapmak ve başkalarını kendi nefsine tercih etmektir. Bundan anlaşıldı ki dünyayı her talep eden yerilmemiştir. Bilakis yerilen kişi dünyayı Rabbi için değil de kendi nefsi için, ahiret için değil de dünya için talep edendir. Bu durumda dünyayı talep eden insanlar iki kısımdır. Biri dünyayı dünya için talep eden kul, diğeri ise dünyayı ahiret için talep eden kul. Şeyh Ebul Abbas el-Mürsi'yi Kuddise Sirruhu şöyle derken işittim. Arif'in ne dünyası ne de ahireti vardır. Çünkü onun dünyası ahireti için, ahireti de Rabbi içindir. Sahabe ve selefi salihinin durumu da buna hamledilir. Onlar hangi sebebe sarılırlarsa sarılsınlar, bununla Allah'a yakınlaşmayı murat etmiş ve onun rızasını talep etmişlerdir. Onlar yaptıklarıyla dünyayı, onun süsünü ve lezzetlerini elde etmeyi kastetmemişlerdir.
Bundan dolayı Allahu Teala onları şu şekilde tanıtmıştır. Muhammed Allah'ın elçisidir. Beraberinde bulunanlar da kafirlere karşı çetin, kendi aralarında merhametlidirler. Onları rüküye varırken, secde ederken görürsün. Allah'tan lütuf ve rıza isterler. Onların nişanları yüzlerindeki secde izidir. Bu, onların Tevrat'taki vasıflarıdır. İncil'deki vasıfları da şöyledir. Onlar filizini yarıp çıkarmış, gittikçe onu kuvvetlendirerek kalınlaşmış, gövdesi üzerine dikilmiş bir ekine benzerler ki, bu ekincilerin de hoşuna gider. Allah böylece onları çoğaltıp kuvvetlendirmekle kafirleri öfkelendirir. Allah onlardan inanıp iyi işler yapanlara mağfiret ve büyük mükafat vaat etmiştir. Sen Allah'ın kendilerini sevdiği, Resulüne arkadaş seçtiği, Kur'an'da muhatap kıldığı kimseler için ne düşünürsün? Onların kıyamet gününe kadar her mümin üzerinde sayılamayacak iyilikleri ve unutulamayacak katkıları vardır. Zira onlar Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem bizlere hikmetleri, hükümleri ulaştıran, helali ve haramı açıklayan kimselerdir. Onlar hususi ve umumi konuları anlamışlar, ülkeleri ve bölgeleri fethetmişlerdir. Şirk ve inat ehlini dize getirmişlerdir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlar hakkında şöyle buyurmuştur. Ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız hidayet bulursunuz. Allahu Teala Kur'an'da sahabeyi birçok güzel vasıfla andıktan sonra şöyle buyurmuştur. Bu gelirler Allah'ın lütuf ve rızasının peşine düşerek Allah'ın dinine ve Resulüne yardım ederlerken yurtlarından ve mallarından uzaklaştırılmış olan yoksul muhacirlerin hakkıdır. İşte onlar dosdoğru kimselerdir. Bu ayet sahabenin dünyadan elde ettikleri şeyleri istemedikleri, bununla sadece Allah'ın rızasını ve lütfunu kastettiklerini göstermektedir. Allahu Teala başka bir ayette şöyle buyurmuştur. Bu kandil bir takım evlerdedir ki Allah o evlerin yücelmesine ve içlerinde isminin anılmasına izin vermiştir. Orada sabah akşam onu tesbih eden kimseler vardır. Cenab-ı Hak onları sebeplere sarılmaktan, ticaretten ve alışverişten men etmemiştir. Allah'ın hukukunu yerine getirdikten sonra zengin olmaları onlara yapılan övgülere zarar vermez.